Arkadaşlar yangın yanı, yangın var burada. Helikopter su alıyor. Bakın, durun. Bakın. Su alıyor. Buradan güzel görünmüyor ama şimdi böyle bakarsın.
Ya ya abi ver. Yangını da hemen gösterelim arkadaşlar. Göremeyebilirsiniz. Yangın da hemen şurada. Görebilirsiniz. Helikopter de şurada. Bakın şu minik şey.
Şu an yanıyor burası.
Evet abi.
Arkadaşlar bir de benim okulumun yanı burası. Ee, videoya like atın ve abone olun. Ee, yangını söndürmek için helikopter bakın.
Oturun ama siz oturun.
Bakın. Siz böyle uzaktan görüyorsunuz ama normalde çok yakın. Arkadaşlar e, inşallah bu yangınlar söner. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de şey var.
Ne var?
Bizim okulun yan, yanındaki bir yer ha burası.